Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İksir Golemi oynayacağız. Dünyanın en yetenek gerektiren destesi. Gay destesi kesinlikle değil. Hemen başlayalım. Şimdi hocam, e, bu desteğe gay destesi diyenler falan olmuş. Ben onlara katılmıyorum. Şimdi İksir Golemi nasıl oynanır göstereceğim. Hocam aslında orayı salabilirdik ama ben salmayacağım. Ne olur ne olmaz. Tamam, şu an iksir olarak eşitiz. İksirimizi on yapıp arkadan goblin makinesine atacağım. Ama iskeletleri de bir atalım şöyle. Evrimi dönsün. Evrimler çok bir işe yaramıyor burada ama olsun. Asıl olay şu kartı arkadan atıp sonra bakalım, biraz bekleyelim, ona göre atacağım. Sonra yanına bir yere gece cadısı atıp önüne iksir golemi atmak hocam. Bayağı bence yetenek gerektiriyor. Şöyle yapalım hocam. Bu arada o kart iksir golemini antim bilmiyorum. Hiç denk gelmedim daha. Ama bir şey olmaz herhalde yani o karttan. Evet, harbiden de olmuyormuş. Gayet güzel. O ölmesin, tamam. Çok iyi. Hocam size bir iskeletler yeter mi? Yetmez. Bir tanesi vurur mu? Yo, vurmadı. Tamam. Gördüğünüz gibi sola aldık. Bayağı iyi. Yani bu oyun basit. Arkadaşlar gidip öyle e, değişik değişik desteler almanıza gerek yok. Alın bu desteği, kafanıza göre oynayın. Zevk de alırsınız yani, sıkıntı yok. Yani ben yetenek gerektiren deste oynuyordum mesela. X A falan o tarz. Sonra adam iksir golemiyle sadece şunları atıp kazanıyordu. Ben de artık oynamıyorum yani, bana ne. Şöyle adam gibi iksir golemini oynayın beyler. Adam sattı maçı zaten. üç tacı çektik, hemen ikinci ele geçelim. İkinci ele girdik, karşıya Japon geldi. Yani Japonlar sıkıntı ama bakalım. O arkadan yarasayla başladı. Biz de öfkeyle destemizi döndürelim yani. Çok mantıklı bir hareketti bence. Hocam şimdi ilk önce okçu ve iskeletleri elinizden çıkarıyorsunuz. Birinci taktik bu. Öfkeyi de çıkarabilirsiniz bu arada. Sonra buradan yapmanız gereken şey arkadan iskelet kral veya goblin makinesi atmak. Adam ne oynuyor? Mezarlık mı oynuyor acaba da? Herhalde oynamıyordur. Ha, tamam. Güzel bir oklar. Madenciyi boşa atmış olacak. Şöyle bir öfke. Öfkemiz olduğunu unuttu adam. Şimdi hocam arkasına gitti iksir golemi ama olsun. Bize birkaç iksir lazım ki şunun şeyini açalım. Açabildik mi? Açtık. Tamam. O zaman burada biter hocam oyun herhalde. Yo, bitmedi. İksir golemi de boşa gitmiş oldu. Ama iksir yok. Şimdi olacak tabii, iksir golemi sağ olsun. He. İksir attığı yere bak. Tamam, onu salacağım. Boşa iksir harcamayalım. Zaten geriye düşeceğiz iksir golemi sayesinde.
Tamam, ana kuleyi biraz vuralım. Çünkü üç taç çekeceğiz. iki taç kesmiyor burada bizi. Madem böyle bir deste oynuyoruz, bari üç taç çekmeden bitirmeyelim. Ona goblin makinesi yeter. Öfke bu arada bayağı iş yapacak burada. Havan vurabilirdi aslında ama olsun, vurmasın yine de. Şöyle yaptık. Hocam oraya kalabalığa oklar yani. Siyok taktiği. Kalabalığa zehir de o. Ama olsun. Neyse. Evrimli, evrimli okçular alır orayı. Ee, şimdi arkadan çıkalım hocam. Sakin sakin. Adam zaten hiçbir şekilde bizi alamıyor. Evet, adamın max taktiği madenci atıp şey yapmak ve hasar veremiyor bize bu şekilde. Biraz verecek şu an ama olsun. Bilerek yedik o hasarı. Güzel bir atak yapacağız. Önüne iksir golemini atalım. Şöyle şunu atalım diyeceğim. Boşa gitti ve kaybetmiş olabilir miyiz? Sanmam. Özelliği bastık. Neyse, üç taç çekemeyeceğiz gibi. O yüzden amacımız kuleyi vermemek. Tamam. Kuleyi de alamaz herhalde yani. Şöyle iksir golemini atalım. Defans olarak. Şöyle bir öfkeye atalım. Emojimizi atıp çekilelim hocam kenara. Tamam, gayet güzel bir maçtı. Üçüncü ele geçelim. Üçüncü ele girdik. Şimdi çok güzel bir şey verdi. İlk başlangıç şeyi. Aha. O biraz vurabilir ama şöyle okçulara çekelim. Gayet güzel. Hem desteği şey yaptık, döndürdük. Hem de oduncusunu öldürdük. Büyük ihtimal ya dev oynuyor ya da balon. Evet, dev oynuyormuş. Şöyle yapalım. Deste biraz daha dönsün. Biraz kötü geldi şu goblin makinesi. Ee, şimdi hocam ters taraftan çıkıyoruz. Cellat oradan attı. Bu arada çok iyi oldu bu. Büyük ihtimal üç taşa gideceğiz şimdi. Orayı salarsak üç taşa gideriz. Umarım savunma şey yoktur. Neydi? Bina. Heh. Onu da unutmazsın be abi. Aha. Evet, top versus top oldu biraz bu. Şunu hızlıca keselim. Tamam. O şeyi yüzde yüz aldık şu an. Cellat vurmasın bu arada. İyi olmaz onun çok vurması ama vurdu artık. Evrimli cellatı attı. Elinden çıkardı ve çok kötü attı gerçekten. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, şuraya gerçekten çok iyi vurdu. Gel şöyle kardeşim, sen boşa ümitlenme yani. Oradan bir şey çıkaramayacaksın. Tamam, üç tacımız, üç tacımızı çekelim artık. Evrimli okçumuz var. Binici için yeterli. Şöyle biraz arkasına gece cadısı.
Hocam. Yani tamam. Evrimli okçumuz var. Bunu atacağız mecbur. Gerçi gerek de yokmuş da. Aha. Yo varmış. Bayağı varmış hem de ama tabii onu öldürecektir. Neyse. Güzel güzel. Oyun bitti hocam. Şunu atalım ilk baş. Adam zaten saldı. Arkadaşlar görüyorsunuz yani yetenek bence gayet gerektirdi bu sefer. Taktik gerektirdi. Yetenek değil de. Şöyle tebrik edelim. Gayet güzel. Hemen dördüncü elimize geçelim. Dördüncü ele geçtik. Şimdi bakalım burada ne yapacağız. İyi oyundu diyor. İyi oyun. Aha saldı, tamam çok iyi. O zaman arkadan çıkalım. Yani yapılacak daha mantıklı bir şey yok. Zaten tek atakta adamın içinden geçeceğiz. Şöyle iksir golemini atalım. <laughs> Geriye falan düşmesin iksir golemi. Hadi bakalım. Bu arada adam bir roketi halleder orayı. Yani geri oynamak isterse oynayabilir. Ama yapmayacak demek ki öyle bir şey. Öfkeyi at. Bitir. Tamam. Başka bir şey gerek yok. Hemen beşinci ele geçelim. Şu an yedi galibiyet, bir tane de mağlubiyetimiz var. O da zaten şansa verdik. O yüzden önemli değil. Ee, bakalım ne yapacağız. Fullleyebilecek miyiz bilmiyorum. Bence fullleyemeyiz. Ama en azından on tane falan galibiyetimiz olsa yeterli. Neyse şimdi. Adam klasik muhafız destesini oynuyordur. Evet, onu oynuyor. Bu desteği yenmek zor. Bayağı zor hem de. Bakalım ne yapacağız. Bence direkt çıkalım. Muhafız atacak. Onun için de şunu atalım. Gece cadısına gerek yok. Umarım bitmiştir burada oyun. Hadi bakalım. Şöyle şunu atalım. Şöyle bir öfke diyeceğim. Öfke boşa gitti sanki biraz. Hadi artık. Neyse en azından e, güzel bir şekilde şey yaptık. Bir tane daha vursa on numara olurdu. Vurmadı. Önemli değil. Şöyle gel hocam. Oraya atılacak şey. Oha, o kadar vuruyor muymuş? Roketi attı, güzel. Bir an atmayacak sandım. Bu arada kaybettik. Yani büyük ihtimalle kaybettik. Muhafıza karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Bu da öne boş gidecek mecbur. Tamam, en azından kafesi kullandı. Diyeceğim de. Yani geri onun hata da olacak. O zaman ne yapalım? O kuleyi salabiliriz. Ya da salmayalım. Buradan hata çıkarım ben. Hadi bakalım. Boş bir atak gibi ama olsun.
Vurma ona, vurdu ya, neyse. Hocam şimdi evrimli iskeletleri şöyle atalım. Güzel çoğalsın orada. Kaybettik bu arada. Boşa şey yapmaya gerek yok da yine de oynayalım bakalım. Şu desteğiyle bile kaybediyoruz ya, harbiden insana şey yapıyor yani. Şu barbar varili, varili okçularımız temizlemese çok iyi olacak. Neyse bu arada geliyoruz yine. Yani sıkıntı yok. Şu muhafız var ya, içimizden geçiyor. İki taca gidebilir miyiz şuradan? Gidersek oyun biter bu arada. Gittik mi? Bence gittik. Bence gittik hocam. Boş yere iksirini de harcadı oraya. üç taca gidiyoruz hocam. İzle. İşte iksir golemi böyle oynanır hocam. Mal oldu adam. O da top destesi oynuyor biz de. Yani o yüzden şöyle hop. Bir de ağlama emojisi atalım. Bol şans diyelim şöyle mal mal. Sinir oldum aga. Muhafız oynamayın ya. Neyse hemen altıncı elimize geçelim. Bu arada iksir golemi oynayıp da muhafız oynayan birine sinir olmak yani garip bir şey. Ama olsun. Yine de olduk. Adam da mı iksir golemi oynuyor? Aha evet. Desteler aynı. Beyler şimdi adamda şey var. Kule birliği ismini unuttum. Düşeş miydi? He, ondan var. O yüzden adam geçmiş olsun diyoruz. O adam iki taraf taraflı geliyor. Ee, bence biz aldık net bir şekilde. Net bir şekilde aldık hocam. Boşa çabalamayın. Aynen. Adam bu arada biz mal etti. Biz daha yeni iksir golemi oynuyoruz. Adam bu işin baba prosu. Evet beyler. Mal olduk. Bari biraz vur iskelet kardeş ya. Neyse ben alabileceğimi hala düşünüyorum. Atağa salarak mallık yaptık. Ve okçulara ok atmayarak. Mallıklarımız bunlardı. Adamda oklar olduğunu bilmiyor sanki okçulara atacağını. Şimdi yapmam gereken şey şu tacı almak. Oradan üç taca gitmek. İksir golemiyle maç çevirmek basit bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle atalım. Çok iyi. Okları var da. Okları buraya atarsa oradan kaybedecek.
Biz de okları kullanalım. Tamam, oradan bir şey olur mu? Olmaz. Olur bu arada. Bir dakika şöyle atalım en azından. Güzel. Orayı almışız bu arada. Evet aldık. Yok almadık. Çok hemen gaza gelmeyelim. Ama bayağı vurduk. Hem de bayağı bayağı. <laughs> Aldık hatta, dur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani iksir goleminin baba prosuyuz. Bu elde aldık. Kaçıncı el oldu artık bilmiyorum. Diğer elimize hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bana söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hayalet oynuyor bakalım. Ee, kraliyet devi olabilir. Başka da ne olabilir gerçekten bilmiyorum. Ee, binici falan olabilir mi? Salladım. Şöyle gel kardeşim sen. Top arabası. Hadi bakalım. Şu an çok yanlış bir hamle yaptım gibi geldi ama. Tamam. Boss Haydut'a kaybetmem ben. Umarım. Ya. Neyse güzel, en azından okları yanlış attı. Yanlış atmadı da okları çıkardı diyelim. Yanlış kelime söylemeyelim hocam. O şey kırılsın, top arabası. Çok iyi. Tamam. İyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı ama olsun. En azından şu top arabası orada <laughs> kendi kendini öldürecek. Bunu ne atarsa artık bilmiyorum. Öldürmeye çalışalım hocam onu. En azından yarı canı kalsın. Kalmadı, olsun. Şöyle önden şunu atarsam adam bir şey attığında da zaten roket atar. Hadi bakalım. Boss Haydut atacak. Atmadı. Adamsın bu arada. O köprüyü geçmeseydi iyiydi. Ama olsun. Hasara göz yummamız lazım burada. Gece cadısını attım hocam. O hasar hiç umurumda değil şu an. Bir hasar daha yiyemeyiz bence ama yiyelim. Bir şey olmaz. En azından belki çift taraflı atak yaparız. Okçular sağ olsun. Aha. Bu hiç iyi olmadı beyler. Hem de hiç yani. Ama olsun. En azından adam şeyle karşı atak yapamadı derken orayı almışız. Oo tamam. O domuzcuklardan bir şey olmaz sağdakilerden. Tek yiyorlar zaten. Aha. Sıkıntı büyük mü? Yo değil. Devam. Şöyle ona bir iskeletler atalım biz. Gebersin. Çok iyi. Bu arada ikinci kuleyi de bu şekilde alırız derken adam çok fena gelecek oradan. Çok vurmasına izin vermeyelim onu.
Sıkıntı yok. O kadar iskeletten bir şey olmaz. Ama adam yaşlı cadıyı güzel yedirdi bize. Derken oyun burada biter hocam. Oyun bitti. Sen daha ne yapıyorsun orada? Daha defansa karşı hata hazırlanıyor derken. Güzel bir an roketi atamadı sandım, korktum. Ama oyun bitti. Şöyle bu adama da özel emojimizden atalım. Beyler on galibiyet oldu. Devam edelim hemen. Diğer ele geçelim. Evet, diğer ele girdik. Güzel bir el verdi başlangıç eli. Hemen şöyle özel taktiğimizle başlayalım. Bir tık ezbere oynuyoruz ama bazen ezberden çıkmak gerekebiliyor. Siz de görüyorsunuz yani herhalde. Ee, küçük taktiklerle kazanıyoruz. Çok da bir şey gerektirmiyor ama olsun. Şimdi hocam şuradan sol taraftan atalım. Ana kulemizi açabiliriz ama gerek var mı da onu da bilmiyorum yani. Derken hocam şimdi atağa çıkabiliriz. Şöyle atağa çıkalım bence. Sıkıntı yok. Adam öyle bir mallık yaptı. Şöyle devam. Atak yapalım. Derken hocam kuleyi vermişiz oradan. Bence öfke daha iyi gider. Çok iyi bu arada. Kazandık. Yo, kazanamadık. Bu arada şu an oyunu kaybettik. Ama olsun. Ee, o köstebeği vurdurtmayacaktık. İki kere yaptım bugün o hatayı. Videoda mı bilmiyorum ama bir kere daha yapmıştım. Onu vurdurtalım. Almadığı sürece sıkıntı yok. Oraya köstebek atacak. Aha. İyi olmadı bu. Tamam. Şöyle çıkalım. Bu arada ben kazanacağımıza inanıyorum buradan. Köstebekle iksir golemini yenemez bir insan kolay kolay. Şöyle şundan atalım. Güzel, bunu bekliyordum ben de. Nereye atacak tam? Tamam, çok iyi. Gayet iyi. Şu an geliyoruz. Şöyle atalım. Mükemmel attık gibi. Şöyle orası için şundan atalım. Derken adam yine yapacağını yaptı ya. Gerçekten. Aha. Neyse, önemli değil. Şöyle şunu döndürelim hemen. Aha, geçmiş olsun. Gitti beyler. Yapacak bir şey yok. Ama her atak yaptığımızda vuruyoruz. Onun için de sıkıntı yok yani bence. Çok iyi. Şu an geliyoruz beyler. Ama o paket işimizi bozdu biraz.
Bir iksir golemi daha atalım. Eli verdik mi? Verdik. Tamam. Çok çabalamaya gerek yok buradan. İyi oyundu diyor. İyi oyundu kardeşim. Ağlamaya gerek yok. Adam aldı bize. Hemen diğer ele geçelim. Evet, diğer ele girdik. Şöyle hemen başlayalım beyler. Ee, umarım bu eli kazanırız. Zor rakipler gelmeye başladı. Ben diğer eli biraz bala kaybettiğimizi düşünüyorum ama yine de kaybettik yani bariz bir şekilde. O yüzden ağlamaya da gerek yok. Ee, Dart'ın vurmasına izin vereceğim. Derken bir dakika. Şimdi hocam buradan ne yapabiliriz? Şuna öfkeye basalım. Şöyle yapalım. Tamam, şu an gayet iyi. Ona herhalde bombasını atacaktır. Atmadı. Ama daha iyi yaptı atmayarak. Yarasalar vurur biraz. Onu ona atarak mallık yaptı ama bilmiyor tabii. Ona bir şey atmayacağım. Biraz taktiksel oynayalım yani, böyle sanki şey destesi oynuyor gibi oynamayalım. Çok iyi diyecektim de hiç iyi değil. O onu öldürmesi iyi olmadı. Oraya aslında şey atabilirdik. Şöyle yapalım. Tamam, bu arada şu an iyiyiz. Yani adam en azından cevabı yok fazla. Güzel bir hata, adamı yeneriz. Ee, şu an şeyi merak ediyorum. Merak etmiyorum yani, düşünüyorum. Adamın kilit kartı ne? Onu çıkarırsa eğer kazanırız ama o kartta bulamadım. Derken gereksiz bir alev topu bence. Şöyle yapalım. Şöyle şunu atalım. Vurdu yine ama olsun. Şimdi fena geleceğiz bence. Ne olursa olsun geliyoruz. Evet, muhafızlar oynayan biri umarım beni yenemez. Hadi bakalım, mal oldu adam. Net bir şekilde adam mal ettik. O kuleyi de vermeyeceğim bu arada. Sağdan şey gelecek kesin. Evet, sağdan şey geldi. Vurdurtmamalıydık derken kuleyi aldık. Tamam, adam bizi şey yapmaya çalışırken bu kuleyi kesinlikle verecek.
Şöyle atalım. Hadi. Alır mıyız? Aldık aldık tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir şekilde aldık. İyi oyundu diyelim. Güzel maçtı. Hemen diğer ele geçelim. Ya kaybedeceğiz ya kazanacağız. Ee, kazanırsak çok iyi olur. Şu sıradan bilmem ne kitabını alırız. Kaybedersek de mal gibi oynamış oluruz. Hadi hemen diğer ele geçelim. Evet, şimdi diğer ele geçtik. Bu el her şeyi hesaplamaya çalışarak oynayacağım. Adamın destesine falan yani dikkatli oynayacağım. Haberiniz olsun. Kaybetmek istemiyorum. Video güzel olsun. Ee, öfkeyle başlarsak bu adam pro anlar ama şöyle başlayabiliriz. En azından o vurmasın. Barbar Varili oynayan biri. He, muhafızlar tamam. Kazanırız. Hocam iki kere muhafızlar geldi. İkisini de yendik. Ee, Boss haydutlu falan bir şey oynuyorsa bu arada daha kolay yeneriz. Sıkıntı yok. Alan vuran kartı varsa sıkıntı sadece. O da yok gibi. Hadi bakalım. Muhafızda alan olmaz bence derken. Bence atağa çıkalım buradan hocam. Net bir şekilde atak şansı verdi bize. Şöyle bir de okları yapıştırdım. Şu er giderse oyun biter. Çok iyi, oyun burada biter hocam. He, varil döndü. Onu hiç hesaplamadık. Eyvah dedi. Tabii eyvah diyeceksin kardeşim ama bunun dönüşü sıkıntı olabilir. Bence onu vurdurtalım derken yok. Vurdurtamayız onu. Okçulara atsaydık daha iyi olabilirdi. Ama olsun, hiç sıkıntı değil. Adam sağlam vurdu ya. İyi olmadı bu. Adam harbiden sağlam vurdu. Ve çok basit bir şekilde vurdu. Bizi iksirsiz yakaladı. Vurdu yani, aslında basit sayılmaz. Bence çok hatalı oynamadık. Onun vurmasına izin verebiliriz. Ama vermeyelim. De her türlü zaten e, domuzcuklarla vuracaktı. O kendi başına gitsin oradan diyeceğim de. Şöyle bir taktik yapabiliriz en azından. Evet. Gayet güzel. Adama da iksir harcatmak zorunda kaldık. Aha bir dakika, bizim iksir full dolmuş. Umarım çok dolmamıştır, ona dikkat edemedim. Domuzcukları atarsa bu arada bizim için çok iyi olur. Okçuları attı, evet. Okçular ne? Okları attı. Aha. Varili var bir tek elinde şu an. O yüzden bayağı iş yapacaktır evrimli iskeletler. Nasıl attı onu? Çok iyi. Bu arada şu an fena geliyoruz. Şuradan gelelim. Sola bir şey atacak.
Bizim sol taraftan girmemiz lazım şu an. Niye sağdan gir... Ee, sağdan, doğru sağdan girmişiz. Ben kafam karıştı. Ee, kaybetmeyelim. Kaybetmedik. Güzel güzel. Ha, şuraya ne atacağız? İskelet Kral kurtarır orayı. Okları attık. Bitti. Öfke alır mı? Aga çok kötü kaybettik ya beyler. Şu an şeye bakacağım. Öfke alıyor muymuş? Tek merak ettiğim şey o. Öfke herhalde kırk falan vuruyordur. Alıyorsa vardı ağlarım. Harbiden. Kaç vuruyor öfke? Nereden bakılıyor la buna? Bilgi. Nereden bakılıyordu unuttum bir dakika. Aga nereden bakıyorduk? Oyun o kadar... Heh buradan. Evet kırk beş vuruyormuş. Tamam güzel. Almıyormuş. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Gerçekten iyi bir video olmadı. Neyse. Hadi görüşürüz.